Teşekkür ederim. Öncelikle hoş geldiniz diyelim. Bildiğiniz üzere ülkemizdeki en büyük enerji sıkıntılarından biri Gölpazarı ilçemizde yaşıyor. Bir doğalgaz sıkıntısı var. Bu konuyla ilgili bakanlığımızın bir çalışması var mı? Gölpazarı halkı sizden bir müjde bekliyor ama verebilecek misiniz bugün?
Evet. Ee, şimdi aslında Gölpazarı'nın e, dağıtım bölgesine dahil edilmesiyle ilgili süreç birkaç yıldır devam ediyor ve bu, e, ben o zaman kurul üyesiydim. E, o tarihte zaten Gölpazarı'nın doğalgaz dağıtımı lisansı kapsamına alınması kararı çıkmıştı. Akabinde e, e, konuyla alakalı bütçenin ve yatırımların onaylanması gerekiyordu. Onlar da onaylandı. Bir de biliyorsunuz orada Dikenli Boğaz'daki devam eden e, yol bağlantı çalışmaları da e, epey bir zaman aldı. Şimdi e, firma yetkilisinden de ben birazdan tekrar soracağım ama daha öncesinde e, bildiğim bilgiyi en azından sizinle paylaşmış olayım. İnşallah bu sene e, yatırımlara e, başlayacaklar. E, Gölpazarı da öyle değil mi Nuri Bey? Tamam, bu sene başlıyor. İnşallah Gölpazarı da en kısa sürede e, doğalgaza kavuşmuş olacak.